Selam. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin ve ya Resulallah Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemii. Bizim Allah'a şükür yol doğru olan yol Allah bize nasip etmiş. Ona şükretmek lazım. Çünkü her şey Allah Azze ve Celle'nin takdiriyle sizi bu yola koydu mu ona şükretmek lazım. Çünkü büyük bir nimet vermiş size. Nimet de şükürle devam eder. Devamlı şükürde olmamız lazım ki Allah nimetlerini çoğalsın. Bu iman nimetini de çoğalsın. Nimet, her şey, güzel şeyler nimettir. Nimeti şükreden kazanır. Şükretmeyen Allah muhafaza kaybeder. Bu ne deyip beğenmeyen insan Allah'a şükretmemiş olur yani. Şükretmek büyük lazım olan bir nimet, o da nimettir ki nimetleri çoğalsın. Yaşadığımız zaman insanlar hiçbir şeye teşekkür etmiyorlar, şükretmiyorlar, kıymet bilmiyorlar. Sırf daha var mı, bu ne yetmiyor, iyi değil, güzel değil, bir şey yaramıyor. Ondan sonra başkaları bunları daha iyi şeyler vereyim derken şeytan nasıl kandırıyorsa insanı, insan şeytanları da onları kandırır. Ellerindekini de alır. Ondan sonra onu da bulamazlar. Allah muhafaza etsin. Ecdadımıza hürmet etmemiz lazım. Onların günahlarından, yani onlara yapılan kötülükten dolayı insanlar senelerce çekti. Daha da akılları başlarına gelmedi insanların.
İyi, kötü, kötü iyi görüyorlar. Allah muhafaza etsin. Allah doğru yoldan ayırmasın. İşte en büyük nasıl yolda kalacağız diye ona şükürden. Çünkü şükürden her şey, iyi şeyler çoğalır. Şükür etmesen kalmaz. Allah muhafaza etsin. Allah şükrümüzü daim etsin inşallah. Ve Allah tevfik. El Fatiha.